Ben bunu e, iki bin on dokuz yılında aslında bitirmiştim. Yani bunun yüzde sekseni bilgisayarda vardı. Fakat sonra siyaset girdi e, işin içine iki bin yirmi yıllarında ve ondan sonra dedim ki ondan sonra artık olmaz, bunu bırakmam lazım. Siyasete o yakışmaz. Siyasete bu yakışmaz. Burada yardımcılarım var. Siyasette çok, lütfen çok gülmeyin. Çok gülerseniz sizi zayıf görürler denilen bir ülke burası. Duydunuz mu? Yani çok gülersen, iyi görünürsen, iyiliğin seni zayıflattığı bir ülke. Böyle bir siyasi toplumun, böyle bir gereklilik istiyor siyaset. Bu kadar berbat bir şey. İyiliğin ve gülmenin seni zayıf gösterdiği ama asık suratlı olacaksın. Asık, asık suratlı abi olacaksın. Kimse sana yakışa, yaklaşamayacak. Kimsenin sana yaklaşamadığı bir toplumda zaten hiç kimse bir araya da gelemiyor. Böylece de son derece güzel bölünüyor. Farkındaysanız bir türlü bunun içine gelemiyorum. Çünkü aslında siyaset e, hayatın kendisi. <laughs> Yani, yani siyaset dediğimiz şey zaten yaşamın kendisi. Şimdi burada iki bin on dokuzda yazdıktan sonra olmaz dedim. Sonra da geçen yaz geriye kalanı tamamladım ve dedim ki ya olacak ya olacak. E, ve oldu. Olduğu için de çok mutluyum. Çok teşekkür ederim. Umarım seversiniz. Umarım beğenirsiniz. Umarım içindeki benim çok sevdiğim insanları, çok sevdiğim bireyleri siz de seversiniz. Herkese tavsiye ediyorum. Türk edebiyatı anıların en az olduğu edebiyat dillerden bir tanesi. Yani yabancı dillere ve yabancı edebiyat şeyine baktığımızda, literatürüne baktığımızda insanların çok daha cesur ve çok daha özgür bir şekilde kendi mesleki kariyerlerinden gelen de özgüvenle kendi yaşadıkları dönemi kitaplara dökebildiklerini ve bunu topluma sunabildiklerini görüyoruz. Aslında bizim ne kadar az kendimize e, yazmamamız, yani anı kitabının bizde çok az olması, aslında ne kadar bastırılmış bir toplum olduğumuzun da bir göstergesi. Kendimizi öne çıkarmayı yahut da kendimizle alakalı gerçekleri topluma sunmayı ya da çevreye sunmayı biz ne yapıyoruz? Çekiniyoruz bundan. Halbuki tarih bana göre, yani bir, bir resmi tarih var. O resmi tarih devletin bize sunduğu tarih. Ama bir de gerçek sosyal tarih var. Gerçek sosyal tarih o dönem yaşayan insanların, büyükelçiler, gazeteciler, doktorlar, iktisatçılar, bir tane sadece bir ev hanımı hanımefendi yahut da bir efendim ne bileyim ben bir e, herhangi bir mesleğe sahip herhangi bir kişinin yazdığı kendi dönemiyle, kendi mahallesiyle, kendi mesleğiyle ve kendi bakımından O dönemi yazdığında siz okuyucu olarak bunların hepsini bir araya getirdiğinizde aslında herkes kendi bireysel o dönem için tarihini veriyor. Evet, bir akrabam daha geldi. Şimdi dolayısıyla e, diyorum ki ben daha özgür olalım, hepimiz yazalım, hepimiz notlar alalım. Çocukken bize çok söylerlerdi, derlerdi ki günlük tutun. Hatırlarsınız sanırım, hiçbirimiz de tutmazdık. Biliyor musunuz, onu ben şimdi yapıyorum. Üstelik de daha yeni başladım. Yani bundan sonra başladım. Siyaseten e, var olan şeyleri unutmayayım da bütün bu rezillikleri bir gün gün geldiğinde <laughs> insanlar okusun diye günlük tutuyorum. O da bambaşka bir şey olacak. Tutalım ya, kendi gerçeklerimizi, kendi gördüklerimizi birbirimize sunalım diye düşünüyorum. Şimdi bu Baba Oğul Hikayeleri göreceksiniz. İsmi Baba Oğul Hikayeleri, fakat geçen gün bir arkadaşım yazmış. Neden bunun ismi Baba Oğul Hikayeleri? Aslında içinde güçlü kadınlar var diyor. Sen de güçlü kadınların bir ürünüsün demiş. Yani <laughs> evet, ben çok gerçekten güçlü kadınlar tarafından büyütüldüm. Ama bu arada o kadınlara çok saygı duyan bir babam vardı. Biz erkekler kadınların eşitliğini ve kadınların gücünü en az erkekler kadar kabul edip savunup bunun da savunuculuğunu yapmazsak zaten cinsiyet eşitliği diye bir şeyin aslında bu ülkede hiçbir zaman yerleşmeyeceğine inanıyorum. Onun için de yerleşmiyor. Dolayısıyla erkeklerin de en az kadın haklarını kadınlar kadar koruması gerekiyor. Burada güçlü kadınlar var. Ee, çocukluktan aklımda kalan şeylerin üzerine yazdığım e, şeyler var. Bunları e, umarım seversiniz. Bilmiyorum okudunuz mu? Burada hem anne tarafım var hem baba tarafım var. Şimdi Türkiye, değerli dostlar, bu kitap Türkiye. Sebebini söyleyeyim. Türkiye birçok farklılıkların bir araya gelmesinden oluşan bir ülke. E, ve zenginliğimiz de buradan geliyor. Yani hem ırk, dil, din, ana dil, sosyal toplum, e, her bakımdan farklılıklardan oluşan, sosyal bakımdan farklılıklardan, ailevi bakımdan farklı çevrelerden gelen, farklı bölgelerden gelen bir ülkeyiz. Yani Osmanlı'nın Misak-ı Milli'den sonra Cumhuriyet'in kurulmasıyla var olan milletten e, oluşan insanlarız biz. Dolayısıyla da e, bu farklılıkların olması da çok doğal. Mustafa Kemal Atatürk çok çok akıllıca, çok dahi bir şey yapmış ve Türk, Türk milleti çevresinde oluşturarak bir ulus oluşturmuş. Yani bir imparatorluğu kapattıktan sonra ulus devletlerin öne çıktığı dönemlerde Türk milleti kavramı altında bir ulus devlet oluşturmuş ve Türkiye Cumhuriyeti'ni kurmuş ve biz bu Türkiye Cumhuriyeti'ne sonuna kadar sonuna kadar bu üniter yapıyı ve bu ülkeyi korumakla görevli insanlarız.
Gençler de bizden çok koruyor. Aslında çok güvenmiyorduk onlara ama hep görüyoruz ki gençler bizi çok şaşırtıyor ve hepimizden önde gidiyorlar bir toplumsal olay olduğunda. Hepimiz de çok şaşırıyoruz ve onları hayranlıkla izliyoruz. Onlar da bizi beğenmiyor hatta. Saraçhane'de şöyle söyleyeyim, bizleri kovuyorlardı. Çekilin gidin diyorlar. Yani bir milletvekili arkadaşımızın söylüyor, kravatlı adamlara, amcalara bunların şeyi var diyor. E, antipatisi var diyor. Evet, haklı, haklılar, alerjisi var diyor. Haklılar. Dolayısıyla hepimize emanet bu vatan, bu millet, bu ülke, bu cumhuriyet ve onu sonuna kadar da koruyacağımızı düşünüyorum ben. Bu ülkenin farklılıkları var burada aile yapısı olarak. Çünkü benim babam Allah rahmet eylesin Malatya'dan e, çıkan e, ve okumaya Afyon'a giden on bir yaşında. Sonra Afyon'da okurken Haydarpaşa Lisesi'ne İstanbul'a giden, liseyi orada okuyan, birinci sınıfta anneme aşık olan, düşünebiliyor musunuz? Yani o birinci sınıfta anneme aşık oldu. Ben de karıma on yedi yaşında aşık oldum. Lise birde, eşim burada ve ben eşime on yedilik yarim derim. Twitter'da da kırk yılda bir, kırk yılda bir işte böyle evlilik yıl dönümlerimizde falan bir şeyler yazardım eskiden. Şimdi hayatta yazmıyorum. Mesela on yedilik yarim dedim, altına dökülüyorlar. Sübyancı on yedilik <laughs> on yedi yaşında işte bilmem neye bilmem ne yapıyorsun falan. Ya ne yapayım ben kızcağıza on sekizi tamamlamamıştık aşık olduğumda. O zamandan beri bak kaç yılı tamamlamışız. Otur bir maşallah de bana sübyancı diyeceğine. Ama tabii o hiç okumadan ve bilmeden, yani saldırmayı çok seviyoruz. Şimdi babam da on yedi yaşında aşık olmuş, sonra yirmi yedi yirmi sekiz yaşında evlenmişler. Annem e, Aydınlı bir aile köken olarak fakat İstanbul'da doğmuş. İşte e, bütün e, bütün aile İstanbul'da doğmuş. Modalı bir aile, modalı çok neşeli bir aile. Çok e, kadınların e, ağırlığının olduğu bir aile. Birçok kadının, birçok e, şeyin, e, modalı hanımefendinin beyleri önceden yolladığı ve Mutlu Mesut Bey çaylarında birlikte <laughs> keyif çaldıkları, kahkahanın bini bir para olan bir aile. Şimdi farklı iki kültür, Anadolu kültürü ve İstanbul kültürü. Bu iki kültürün çatışması var ilk başta burada ama çatışmıyorlar. Çatışıyorlar ama çatışmayı eğer durdurmak istiyorsanız çatışmıyorlar. Ya bu diyar, yani deveye gideceksin ya bu diyardan gideceksin. Ben bunu söylediğimde bir söyleşide dedim ki bu Türkiye gibi. Biz bu deveyi gütmek zorundayız. Türkiye'den başka gidecek hiçbir diyarımız yok. Onun gibi ailede de ya ailenizi beraber mutlulukla, birlikle, sevgiyle, saygıyla oluşturacaksınız ve yepyeni bir enerji çıkacak, yepyeni bir mutluluk çıkacak. Yahut da siz kendinizi ön plana alacaksınız e, ve o zaman da e, ailenin, aile geri planda kalacak. Bir aile ortaya çıkmayacak.
E, benim gördüğüm şey hep birleştirmeydi ve hep e, anneannem şöyle derdi: evladım karşındaki deliyse sen deli olmayacaksın. Ben eskilerin laflarını çok severim. Çok da kullanırım. Eskilerin lafları çok anlamlıdır ve Türkiye'de, Türkçe'de hiç sevmediğimiz laflar var. Mesela e, şöyle diyor ki, bana dokunmayan yılan bin yaşasın. Bu kadar kötü bir laf olabilir mi? Bana dokunmayan yılan bin yaşasın. Başka hiçbir dilde yok bu. Bu o kadar zavallıca bir, o kadar zavallıca bir laf ki. Ama biz zaten maalesef kendimize benzeyen ve bizim gibi olanların bütün Türk siyasi hayatına baktığımızda bizim nasırımıza bastığında, devlet bize ve bize benzeyenlere eziyet ettiğinde sesimizi çıkaran ve bize benzemeyenlere eziyet ettiğinde pek fazla da sesini çıkarmayan bir toplum olduk. Onun için demokrasi bu ülkeye hiçbir zaman tam anlamıyla gelmedi. Gençler, hoş geldiniz. Bingül Erdem Lisesi'nden geldiniz. Evet, annemin ismini taşıyan liseden, lisenin öğrencileri. Ben onlara haber vermeyi unuttum. Dolayısıyla aferin size. E, dolayısıyla demokrasinin gelmesi için biz bize hiç benzemeyenin başına bir iş geldiğinde kendimizi onun yerine koyarak onun için onu korumalıyız. Bunu bilmeliyiz. Hatırlıyor musunuz? E, hepimiz Hrantız diye yollara dökülmüşlerdi. Hiç kimse Ermeni değil de hepimiz Hrantız diye sokaklara döküldüğünde. Hiç kimse efendim Hristiyan olmamıştı. Sadece orada yere e, düşen ayağının e, ayakkabısı delik olan ve cinayet şeye giden, suikaste kurban giden bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşına yapılana haksızlık denmişti. Yahut da e, bu ülkede e, seküler olanların efendim daha müte, şey olanları, e, aile bakımından daha dindar olanları, daha muhafazakar olanları anlaması gerekiyor. Muhafazakar olanların da seküler olanları anlaması gerekiyor. Bunu yapmadığımız ve beceremediğimiz zaman şu anda olduğu gibi bir güzel biz bölünüyoruz ve kullanılıyoruz ve birbirimize düşmanlaştırılıyoruz. Bu düşmanlığa karşı olan bir kitaptır bu aslında. Ben vatandaşlık hukuku hocasıyım. Üniversiteden öğrenciler var, burada asistanlarım var, profesör arkadaşlarım var. Vatandaşlık hukukunda savunduğum her şey ailemden öğrendiğim şeylerdir. Bu ülkede biz hepimiz eşitiz, eşit vatandaşız ve hiçbirimiz birbirimizi öteleyemeyiz. Hiçbirimiz birbirimiz kendimizi başkasından daha kıymetli göremeyiz. Bunu başardığımız zaman o zaman bu ülkede hiç kimse bizi kullanamayacak, bizi bölemeyecek, bizi ayıramayacak ve bizi birbirimize düşmanlaştıramayacak. Ben kendi ailemde gördüğüm şeyleri bugün hukukta da aynen savunuyorum, siyasette de aynen savunuyorum.
Böyle söylediğim için de bazen e, hiç kimsede yaranamayabiliyorum. Çünkü doğru söyleyeni dokuz köyden kovarlar hesabı, illaki bir tarafa, e, bir tarafın lehine hep konuşmayı çok seviyor bizim e, toplumumuz. Bundan da vazgeçmek zorundayız diye düşünüyorum. Mesela diyoruz ya, e, düşünsenize bu söz de burada var. Karı gibi gülme. Şimdi düşünebiliyor musun? Bu söz bu, bu dilde var. Bir, gülmeyi küçümsüyor. Çok özür diliyorum hanımefendilerden karı sözünü kullandığım için. Bir gülmeyi küçümsüyor. Ya ne küçümsüyorsun? Deli misin? Nesin? Bundan daha büyük bir mutluluk var mı? Herkes gülsün. Bu küçümsediği şeyi, duyguyu cinslerden birine veriyor. Ve o cinsi zayıf görüyor. Diğer cinse de emir veriyor. Sakın onun gibi yapma. O güler, sen gülemezsin, gülmemelisin. Bunun olduğu bir toplumda siz hukukta cinsiyet eşitliği, falanca milletler arası sözleşme, medeni kanuna şunu koyalım, aile bilmem nesine bunu koyalım. Önce bunu çözmek zorundasınız. Yahut da <laughs> e, devletin malı deniz, yemeyen keriz ya da yemeyen domuz. Bütün bunların olduğu bir dilde biz ne yaptık? Bu yaşlara geldik ve bunu değiştirmemiz lazım. Hadi biraz Ekrem Başkan'a atıf yapayım. Ee, bana dokunmayan yılan bin yaşasından çıkıp kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz demeliyiz bu toplumda. Bunu dememiz gerektiğine ben inanıyorum. Buradan da bir selam söyleyelim ona. Ben istiyorum, gönlümden bunu söylüyorum. Gördüğünüz gibi maalesef siyaseti ne romandan çıkarabiliyoruz ne hayattan çıkarabiliyoruz. Ee, yok, iyi şu anda. Çok teşekkür ederim. Üstüme yapışmış olabilir. Aslında benim söyleyeceklerim bu kadar. Dediğim gibi bunun içinde sevgi var, iyilik var, sabır var. Anneannemin dediği gibi o deliyse sen deli olma var. Ama bu karşılıklıdır. Bu sefer karşındaki delirdiği zaman da sen geri adım atmayı bileceksin. Bir aile ancak böyle oluşur. Sevgiyi göstermek var, çok önemli. Ee, çocukken alınan anne babadan, aileden, aile dediğim zaman bunun içine, hoş geldin arkadaşım, bunun içine e, anneanneler, babaanneler, büyük teyzeler, dayılar, bunlar da çok kıymetli. Sadece anne babadan değil, çocuk çünkü ailesinin daha yaş almış fertlerinden de bambaşka özgüvenler, bambaşka sevgiler alıyor.
Buna inanıyorum. Bu sevgiyi alan, bu, bu sevginin getirdiği güveni alan e, çocukların ileride yaşamın zorluklarında çok daha e, bu zorluklarla baş edebildiklerine inanıyorum. Çocukluktan, aileden alınmayan e, sevginin, eksik kalan sevginin ileride illaki ve illaki bir şekilde psikolog, psikoterapi koltuklarında e, arandığını, o sevginin kırıntılarının arandığını biliyorum. Onun için çocuklarımıza özgürce ve hiçbir surette çekinmeden sevgi verelim. Birbirimize sevgi gösterelim. Çünkü sevgi göstermekten biraz çekinen bir toplumuz. Size şöyle bir anımı anlatayım. Sonuç itibariyle annem bana çok sevgi verirdi. Babam sevgisini büyüdükçe biraz az gösterdi. Çünkü kendisi de e, onu gösteren bir kültürden gelmemiş. İçinde okuyacaksınız. Ama annem yetmiş beş yetmiş altı yaşlarında bir gün karşımda, e, bir iki sene sonra da vefat etti zaten. Anneciğim seni çok seviyorum dedim. Durdu durdu. Ben sana dedi az mı söylüyorum? Biz alışmamışız dedi öyle durup dururken seni seviyorum demeye. Benim Modalı, İstanbullu, en fazla sevgiyi aldığım ailemin tarafını temsil eden annem bile dedi ki ben sevgi söylemeye biz öyle alışmamışız seni seviyorum demeye. Söyleyelim ya, gösterilmeyen sevginin hiçbir kıymeti yok. Sevgiyi muhakkak gösterelim. İçinde tutulan sevginin hiçbir kıymetinin olmadığına inanıyorum ve sevgi kadar da güçlü bir şey yok. Ee, sevgi kadar büyük bir güç yok. İyilik kadar da büyük bir güç yok. Öğrencilerim bilir. Ee, onlara derim ki arada sırada, çünkü çok, hayat çok zor. Bu arada söyleyeyim, hayat çok zor. Öğrencilere de hep söylerim. Burada da var. Hayat böyle hiç kimseye mutluluk falan sunmuyor. Mutluluk, mutlu anların toplamı. Hiçbirimiz en zengininden işte en fakirine varana kadar hayatın zorluklarıyla muhakkak dönem dönem e, baş ediyoruz. Baş etmek durumundayız. Ama hayat zorluklarda e, denizin dibine çakılsan bile şöyle bir ayağını basıp yukarı çıkmayı gerektiriyor. İşte burada bu zorluklarla baş etmede çocukluktaki bu özgüvenin çok büyük etkisi var. Ve bu arada iyi olmanın çok önemi var. Öğrencilere çok şikayet ederler. Bir dolu şeyden şikayet. Şimdi düşünsenize mesela ekonomik sıkıntılar var, yurtlar kötü, anne baba ta nerede, cebinde iki kuruş para var. Yani okuyan o öğrenciler anne baba ne ümitlerle yolluyor, mezun olacak, iş bulabilecek mi? İşe girdi, kaç kuruş para alacak? yirmi iki bin lira e, asgari ücret, e, yirmi sekiz bin lira açlık sınırı, alacak otuz bin lira, ne o mühendis olacak, işte o olacak, bu olacak falan.
Bazen derim ki çocuklar en azından sağlığınız yerinde mi? Tamam. Bir de siz iyi misiniz? İyisiniz. İyi insansınız. İyiliğinize tutunun. Derler ki hocam, çok bunu demişlerdir bir kere. Kötüler kötü, yani hocam yani kötüler kötü olduğunu biliyor, bilmiyor ki herkes kendini iyi zannediyor. Hayır. Kötüler kötü olduğunu çok iyi biliyor. Hayatta kötü insanlar da var ve onlar kötü olduklarını biliyorlar. Biz de iyi olduğumuzu bilmeliyiz. İyi insanlar kötülerden çok çok daha fazla. Sadece iyi insanlar daha sessiz, iyi insanlar daha utangaç, iyi insanlar daha e, ayıp olur diye e, seslerini çıkarmıyorlar. Yahut da iyi insanlar biraz daha çekingen. Tam tersi iyi insanların kötü insanları bastırması gerekiyor. İyilik de dünyadaki en büyük güç. Hani şu dizide var ya, eşkıya dünyaya hükümdar olmaz. Buna inanalım arkadaşlar. Eşkıya dünyaya hükümdar olmaz. Her eşkıyanın bir gün muhakkak sonu gelir. Bunu, bunu da altını çizerek söylüyorum ve <laughs> eşkıyayı belirtmeden söylüyorum. Eşkıya çok. <laughs> Kimi koyarsanız o olsun. Dolayısıyla e, iyiliğimize tutunalım. E, bu böyle uçuş uçuş olalım falan filan değil. Bir de şu var. Bu kitap şu bardağın dolu olanına odaklananların hikayesi. Benim anneannemle teyzemin, teyzem benim teyzem dediğim annemin teyzesiydi. Onlarla beraber büyüdüm. Ee, hiç evlenmemişti. Anneannem, dedem çok erken ölmüştü. yirmi dokuz yaşında dul kalmıştı benim anneannem iki çocukla. Ve yirmi dokuz yaşında dul kaldıktan sonra kendi anneleri ve hiç evlenmeyen ikiz kız kardeşiyle beraber büyüdü. Benim iki tane anneannem vardı. Teyzemi de en az anneannem kadar severdim. Onların da çok sıkıntısı vardı, olmaz mı? Ekonomik sıkıntıları da olabilir, o olabilir, bu olabilir vesaire vesaire. Ama sıkıntıyı ve derdi hak ettiği kadar canımızı sıkalım. Yani ah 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 vah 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 öldüm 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 öldüm. Dert zaten dert, sıkıntı zaten sıkıntı. İşte bak tepemizde kimler var. Tepemizde onlar var diye kendimizi de mahvetmeyelim. Onlarla mücadele edelim ama hayatın güzelliklerini de kendi hayatımızda yaşayalım. Ne yapalım yani bizim ömrümüzde tesadüfen bu döneme geldi diye ne yapacağız? Onlarla beraber öleceğiz mi? Aynı onun gibi. Şu bardağın dolu tarafına odaklananların hikayesi burası. Çünkü bardak her zaman boştur. Bir kısmı boştur. Ya şu kadarcık boşluğa sadece kafanızı takarsınız. Onun osu var, bunun busu var. Ay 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 gördün mü biz şunu alamadık, arabaları alamadık efendim bak. Onların kızı evlendi, öbürünü ne kadar güzel gelin buldu, öbürü ne kadar iyi damat buldu. Onlar şunu aldı, bunlar bunu aldı, şuyumuz yok, buyumuz yok, oyumuz yok diye vıdı vıdıcılardan da olabilirsiniz karakter olarak, insan olarak. Yahut da kendi olmayanınızın farkında olup onun için çalışma azmiyle dolu ama var olan değerlerinize odaklanan insanlardan da olabilirsiniz. Bu hayattaki artılardır. Hayattaki artılarımıza tutunmamız gerektiğini düşünüyorum. Bu kitap hayattaki artılarına tutunanların hikayesi.
Onun için ben bunu çok seviyorum. İçindekileri çok seviyorum. Umarım siz de çok seversiniz. Çok teşekkür ederim.